Selam dostlar, bugün sizlerle birlikte Monster Survivor'ın birinci bölümüne hoş geldiniz. Evet abi, benim ne kadar da ilerlemek isteyip de e, bir türlü ilerlemediğimi siz de biliyorsunuz. Artık Monster Survivor'a adam gibi başlamak istedim. E, F P S'imde yine sıkıntı yok şu an, bu yeni çekme programı sayesinde. Elimden geldiğince oynayacağım abi. Hatta her gün her gün video çekebilirim. Bu bölümlere like atmaya gerek yok. Ben kafama göre atacağım, atacağım, duracağım. Kafama göre dediğimde her gün olacak inşallah. Yarın olacak, öbür gün olacak falan vesaire. Biliyorsunuz ki Unturned'da yeni bir bölüme, yeni seriye başladım. O seri e, gelecek e, haftada bir defa iki defa gelir büyük ihtimalle. Daha fazlası gelmez. Şu anlık Minecraft'ta yoğunlaşmak istiyorum. Şimdi etrafta e, hayvanlar vesaire vesaire var abi, güzel. Yalnız burası çok hoşuma gitti benim. Tam burası işte. Ee, chunkları birazcık kısmak zorunda kaldım ki çünkü çok F P S'imi düşürüyor her şey. Mesela şu görüş mesafesini şu on ikiye çeksem ne kadar çok olur? Hah tamam, bu idealdir. Tamam, maksimum on iki ideal olacaktır. Çünkü aksi takdirde evet gördüğünüz gibi elli F P S'lere falan düşüyorum. Eee... Bilgisayar daha devamını kaldırmayacak böyle sağda solda giderse. O yüzden bir ona çekmekte fayda var. Şimdi bakalım. Ha evet, hemen bu e, şeylerle takılabilirim. Ölsem de problem olmayacağından dolayı rahat rahat kafama göre takılabileceğim. Şimdi bu bölümde güzelce evimi, e, madenlerimi yapmayacağım. Evimi bitireceğim ve videoyu kapatacağım inşallah. Birazcık donmalar oluyor. Evet, şu an kastını ben de fark ediyorum. Şu an benim olduğum bu biyom gerçekten bayağı güzelmiş ya. Biyom bayağı hoşuma gitti ve bazı yerlerde açık madenler var. Harika. Harika ve ötesi gerçekten de. Oo, yes. Yes, gerçekten yes. Gerçekten de hani köyü bulacağımın aklında ucumdan bile değildi. Rastgele oluşturduğum bir yer burası. C D ileriki bölümlerde vereceğim. Her yerde yatak madeni var fark ettiyseniz. Burada arada çok donma oluyor sanki. Ama düzelir ya, gidişte düzelir. Böyle azıcık takıldım çünkü yeni yeni yerler açılıyor ve yeni yerler açılınca da ne oluyor? Normal olarak ta, e, kasacaktır. Ben şimdi kırılacağım, mırılacağım dedim de oh. <laughs> Çok tatlış. Şu bunun arka o dağ nasıl güzel o da.
Gerçekten de mükemmel ve ötesi. Anlatılmaz yaşanır, bu ne? Meş şelale var sanki burada. Hani akarsu var. Sanki bunun içinde meşale mi gördüm? Bana mı ya? Bana öyle geldi. Oo, doğal güzelliğe bakın oğlum, burası ne böyle? Harbiden çok hoşuma gitti benim şu an. Ve sağda solda bakırlar, bakırlar, madenler de var. Ben ev yapacağım dedim. Şimdi evi şeyin içine yapmak istemiyorum aslında. Öyle ne denir ona? Dağın içine yerleşmek istedim de gereksiz uzun sürer. Onu ileriki bölümlerde yaparım. Hemen sömürmeye başlayalım abi. Diğer köy devamı yukarıda abi. Acaba bu köylülerde şey var mı? Demirci var mıdır? Güzel abi, patatesim de çıktı. Elmalarım da çıktı. Yok, bir tanesi kalsın. Almama gerek yok. Sağda solda şeyler var ya. İyi. Siz havuç musunuz? Evet. Tamam. Şu anda gerçekten de güzel. Bayağı iyi başladım. Ee, benim acilen bir kazma yapıp sağdan soldan taş şeyine geçeceğim. Çünkü neden olmasın. Burada e, buradaki köylüleri saklamam lazım. Kullanacağım kesinlikle buradaki köylüleri. Benim oldukça işime gelecek. Yani bildiğin beleş çok güzel konumda bir yerde doğdum zaten. Spawn noktası şurası. Ben büyük ihtimalle şurası da takılırım ya genel olarak. Evi orada yapacağım. Biliyorsun direkt önümde lav havuzuyla başladım zaten. Lav akıntısıyla mı diyeyim? Akıntı değil daha doğrusu, lav havuzu. Direkt oraya bir yere yerleşeceğim büyük ihtimalle. Ve tatlış bir şekilde ilerleyeceğiz. Evet. Şunu da şey yapalım. Kıralım. Şimdi sağda solda demirler görmüydüm. Gördüydüm ne ya, gördüm. Şuradaki kömürleri de toplamam lazım. Ama ondan önce acaba şeyleri mi yapsam? Şuradaki meşaleleri dızlayayım, ne olacak? Aa, burası gerçekten güzel doğal oluşum yer. Baksanıza ya. Ben buradan baya ekmek yerim abi yani. Baya ekmek banarım ben buraya. Menemene banarmış gibi. Yani burada da dört tane beş tane çıksa, üç tane çıktı. İyi, en azından bir demir kazma yapacak kadar var. E, amacım ilk önce elmas aramak değil de. Şimdi bu köyü azıcık gezdikten sonra tabii ki de yapacaklarım var.
Aa, burada direkt çiftlik de yapabilirim. Harika. Burası gerçekten çok güzel oluşum ya. Beğendim beğendim. Bu ürünleri o zaman şey olarak saklayacağım. Hani köyleri bulduğum zaman onları saklamak için kullanacağım. Sonrasında benim mekana götürürüm. Oraya bir yer yaparım. Kastırmasın diye uzak bir yere yaparım. Şu an hani yeni biyom açılıyor ya. Kasıyor şu an. yüz üç F P S'ten birden altmış F P S inince birazcık kasmalar oluyor. Kasma diye F P S düşüşü oluyor. Ben niye çıkamadım? Mesela elimdeki buğday ne iş? Ya bak ilk akşam da oluyor. Direkt yatabileceğim zaten. Oradan bir sıkıntı çıkacağını pek zannetmemekteyim. Gerçi orada su vardı ya. Yukarıya taş kırarak çıkayım. Benim kârım olur. Ucuna ucuna böyle taş toplaya toplaya çıkarım abi. Burada her videom mutlaka on dakika olacak da ben ev yapacağım dedim. Şimdi ben bu evi nasıl yapacağım on dakikada? İlk video o zaman, o zaman maksimum on beş dakika koyuyorum kendime. Maksimum ya da yirmi dakika. Uzun videoyu pek sevmem ben. Çünkü daha köyü yağmalamadım bile. Sebebe bak, çok saçma. Kediler de var. Hadi abi çıkacağım inşallah. Selam köylüler. İnşallah burada demirci vardır ya. Demircinin içinden böyle üç tane iki tane elmas çıkarmış. Bak sen bu e, deş köylü işime yaramaz. Leş dedim abi. İnsanların rızkını yiyor. O hırsız köylü diyelim geçelim. Oo bak ben bunu hayvan gibi zümrüt kastırırım kasarım. Oo buzdağı. Hmm, diyorsun. İksir tezgahı alabileceğimiz yer de var. Okçumuzun ana mekanı burasıymış. Ee, böyle uzun evler pek bulunmuyor diyor. Bu eski ev aslında. Ee, çok iyi hatırlıyorum bu evleri ben. Ulan var ya. Oo zümrüt. Tamam, şu anlık yemeğim ekmekten karşılanacak. Şuradaki iksir tezgahını çökeyim. Keşke burada bir yerde şey de olsaydı. Hmm, demirci. Demircisiz bir yer olması kötü oldu. Belki vardır. Sağda solda köşede bir yerde olacağını zannetmiyorum. Sen nesin? Ee, deri işçisi. Aa, demirci bu mu diyecektim de. Deri işçisi çıktı abi. Kafamıza takalım. Dursun öyle. Hmm. Evet galiba evler bu kadardı. Ben direkt şurayı çökeyim ben. Şuradaki saman bayrağını. Sen nesin? Ne bu? Deri işçisi. Bu da deri işçisi. Hmm. Şimdi birazcık adamları kapatmam lazım. Hani burayı da kurabilirim ya. Sırf köyün yakınında olduğu için. Arkamda da buzul dağı var abi. Ve orada da yine ağaçlar var. Görüyorum burada.
Bilemiyorum, şimdi etrafa build yapacağım zaman bu köy engelleyebilir beni. Şimdi bu köylere akşam girmesine bekleyeyim o zaman. Ben bunları sıkıştırayım. İki tane köylü yeter maksimum ya da üç tane koyarım. Sonrasında giderim. Ee, böyle birazcık odun kasarım. Sonra evi tamamladıktan sonra rahatıma bakarım. İlk videoyu bitirmiş oluruz orada. Şimdi akşam olmasını bekliyorum. Bari gelmişken şu kazanlardan birisini alayım. Acaba içindeki su olduğu için şey olur mu dedim. Ee, dökülür mü dedim de yok, olmadı. Direkt spawn noktasında bu köyün çıkması güzel oldu. Ha dur, benim yapmamam lazım, doğru. Burada demir golem de vardı aşağıda, gördüm onu, şimdi de halletmesem mi diye düşünüyorum da. Sen yat abi oraya, aferin. Benim işime geldin. Teşekkürler. Tamam, bir tane köylüyü sıkıştırdım. O rızk, e, rızkı yiyen köylüyü asla şey yapmayacağım. Almayacağım. Abi sen sıkıştın mı buraya? Geç. Aa. Oğlum orada yatak yok mu? Gir. Akşam oldu. Tamam. Tamam, iki köylü yeter dediğim gibi. Bu köylü yerlerini unutmazsam iyidir abi. Şimdi uyuyalım şurada. Şu an etrafı görmem tüm e, şeylerimi değiştirdi abi. Fikrimi değiştirdi hani. Dağın içine yerleşme gibi bir şeyim vardı ya benim. Planım vardı. Şu an onu tamamen sıfırlamış bulunmakta. İyi, buradaki köylere çıkma, çıkamadığını öğrendim. Güzel. E, şu an aslında aşağıdaki demir golemi katledesim var. Çünkü demir lazım olacak ama her yerde demir kasarım ben zaten. E, buradaki köyleri korusun. Ben aşağı inerken çok hasar alacağım. Ne olur ne olmaz yüksekten bir yerden düştüğüm an altıma direkt yatak atarım. İçiyorsun ya. Al abi şu taşı kaz. Can, evet video on beş dakika. Galiba bu yirmi dakikalık ya da yirmi beş dakikalık bir video yapacağım. Elimden hiçbir şey gelmiyor ve lakin. Tamam abi. Ee, ya şu taşları kullanmayacağım diyorum da içimden. Sadece bir seferlik yukarı çıkmak için kullanacağım için bence bir problem olacağını zannetmiyorum. Her yerde sıkıntılı. Ee, ben ikili ikili niye harcadım? Neyse, sorgulamak yerine gitmeye devam edelim. Tamam ya, yirmi tanecik kullandım. Oo! Ee, çukura gidiyordum.
Tamam, burası tam istediğim gibi ormanlık alan var. Tamam. Köye de birazcık uzak ve lakin ama yakın. Hmm, ve lakin ya uzak ve lakin yakın, evet abi. Çok güzel Türk iş konuşma abi. Abi bildiğin şuraya gidik açılmış. Diyor ki bana gel bana kurul, uğraşma etrafındakilerle. Zombi sesleri geliyor, çok kritik. Alda uzaklaşsam acaba? Abi manzaraya doğru kurulmak isterim var ya aslında. Tamam. Ben şimdi birazcık ağaç kasacağım. Sonra geleceğim arkadaşlar. Hadi ben videoyu kesiyorum buradan. Ağaç kastığım zaman, ev yapmaya geldiğim zaman yani böyle yeterince böyle buradaki tüm odunları şey yapayım, kazayım. Hadi o zaman görüşürüz ve bay bay. Evet dostlar, birazcık uğraştıktan sonra burayı düzdük ve birazcık et, ağaçları kökünden çıkarttım. Yani kuruttum demek istiyorum, kökünden çıkarttım demek isterken en az öyle üç üç siteye yakın diyecektim ki evet üç siteye yakın, dört siteye yakın odun kasmışım ve üzerim leş gibi dolmuş abi. Ben bunları şimdi huş ağacıyla, ben pek huş ağacıyla bu yapmayan insanlardanım. Yani pek önermiyorum. Nedense beyaz tahta pek hoşuma gitmiyor. Şimdi ben odunlarımın çoğunu, yani kullanmayacağım malzemelerin çoğunu buraya atmak istiyorum. Sadece bu huşlar, şeyler kalabilir. Ha, bir de meşale kalsın, ne olur ne olmaz. Büyük ihtimalle yaparken balta kırılır diye düşünmekteyim. Ekstra olarak etrafı toprakla kapattım. Çünkü bazı alanlarda çukurluklar vardı ve bu yüzden engeller diye düşündüm. Şunu da alabilirim. Evet. Yapacağım temel yapı aslında hem evimin altında bir tarla olacak, hem de evin üst tarafını zaten kendi yerim yapacağım. Yatağım orada olacak, sandıklarım orada olacak, fırınlarım orada olacak. Vesaire vesaire abi. Şimdi o kadar da geniş yapmak istemiyorum ama geniş yapmazsam ev küçük olacak. bir, iki, üç, dört. Abi bu nereye? Buraya kadar geliyor değil mi? Tamam, bu kadar sınır yeter de artar bile bana. Sonuçta tek kişi kalıyorum. Hmm. Bir tık daha. dört tane zaten saymıyorum şu anlık. bir, iki, üç, dört. Tamam. Şu yirmi dört tanesini normal oduna çevirebilirim. Aa, amaç şu abi. Tamam, şuraları kapatabilirim. Ört şuraları.
Mesela alttan inmeye üşendim almaya. Çok üşengeç insan olmaya başladım ben de. Şimdi buradan itibaren geriye doğru yapsam çok şeyim olmayacak. O yüzden şu üçten, üçüncü itibaren e, yeri kullanabilirim. Tamam. Tamam. Şimdilik böyle takılabilirim abi. Bu yer gözükür mü? Yok. Büyük ihtimalle şunu şöyle yapacağım. Hı. Çünkü göster gösterilmesini istemiyorum abi. E, düşünsene evin içinde böyle kütük var. Efendim? Yok. <clears throat> Evet. Oldukça geniş bir ev olacak. Tamam, güzel. Şimdi çok da yukarıya çıkmayacağım. İki şurası. Üç. Yamuk olacak galiba. Evet, üçlü olsun o zaman. Bir de şurası. Bu tarafı pek açmak istemiyorum ama şurada bir tanecik açayım. Ne olur, ne olmaz. Bir de şurada bir tanecik açayım. Bu tarafı çünkü genelde sandıklarımı koyuyorum. Koyacağım. Öyle planlıyorum. Şimdi şu tarafları bir tık daha açıp camları belirlemek istiyorum. Hmm. Acaba öyle güzel gözüküyor mu? Bir tık kaydırmam iyi olabilir. Ama buraya gelecek. Ve bu da bununla birleşecek. Ya ne olacak? Dedim o kadar da uğraşmama gerek yok. Kendi aldığımı dedim. Şöyle, bir etrafa kazıyım mı? Blokları koymak daha da kolaylaşır, işime gelir. Hadi şöyle yapalım buraya da. Tamam. Tek ikili pencere yapmayı planlıyordum da vazgeçtim. Şurası ikili, burası da üçlü olması lazımdı. Evet. Sadece soyulmuşa çevirmem lazım. Tamam. Nice abi. Şimdi çitimi yapmam Önce çünkü yerleştikten sonra artık videomuzun sonuna gelelim. Söz verdiğim gibi olmadı galiba. yirmi beş dakikadan daha uzun sürecek. Ama merak etmeyin, öbür bölümler on dakikalık olacaktır inşallah. Şimdilik şöyle bir ev yaptım. Kafamı sokabileceğim yer sonuçta, oraya bakayım ben. Ben bunları yerleştiririm o zaman. Siz kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay. <clears throat>